Merhaba sevgili T24 okurları ve izleyicileri. Bugün Beyoğlu'na hareket getiren, hepimizi çok heyecanlandıran Hope Alkazar'dayız ve Hope Alkazar içerik direktörü Bahar Türkay ile birlikteyiz. Merhaba Bahar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şahane olmuş. Ne kadar renkli, ne kadar güzel. Hayırlı olsun.
Ben çok sevindim.
<laughs> Neler var? Şimdi konuklar gelmeye başlayacaklar. Bugünden itibaren tamamen açıldınız. Atölyeler de başladı hatta. Bundan sonra bizi neler bekliyor? Beyoğlu'na nasıl bir hareket getireceksiniz?
Hope Alkazar, kültür, sanat, spor, hareket, dansın bir çatı altında, hatta çatının ötesinde bir platform olarak buluştuğu bir yer olarak hayata geçirdik. Dolayısıyla programlarımız başladığı andan itibaren hem fiziksel olarak hem dijital dünyada alanın içindeki çeşitli mahallelerde gerçekleştirilecek spor, dans, hareket, sinema etkinliklerimiz başlayacak. Belki alan alan bahsetmek iyi olur, mahallelerden bahsetmek iyi olur. Alkazar salonumuzda açılıştan itibaren Refik Anadolu Stüdyo'nun hazırladığı Alkazar Rüyası isimli dijital bir deneyim yer alıyor. O uzun bir süre devam edecek. Fakat tabii ki o alanı sinema salonu olarak muhafaza ettiğimiz için program ortaklarımızdan başka sinemayla birlikte Ocak ayından itibaren düzenli gösterimlerimiz başlayacak. Biz o alanı tabii çok amaçlı olarak performansın çok çeşitli alanlarına yayılan programlar için kullanmak da istediğimiz için tiyatro, dans, müzik etkinlikleri bir süre sonra yoğun olarak web sitesinden duyurulacak. Herkesin katılımını bekliyoruz. Şu an içinde olduğumuz spor stüdyosunda da yine sporun farklı alanlarında dans ve hareket alanında çok çeşitli düzenli derslerimiz, programlarımız olacak. Burada bir de yaratıcı atölyemiz var. Yaratıcı atölyede de başta alanın içinde farklı noktalarda eserleri olan genç sanatçılar ve illüstratörlerin atölyeleri ve yine program ortaklarımızla yürüteceğimiz sürdürülebilirlikle, geri dönüşümle ve ileri dönüşümle ilgili çok fazla atölye olacak. Program kısmında ve içerik kısmında çok önemli olan şey bütün bunları çok çeşitli program ortaklarıyla birlikte geliştiriyor olmamız ve hepsinin burada sahiplendiğimiz aslında bir değerler bütünü var. Ona değecek şekilde ve kültür sanatının ve sporun, hareketin farklı alanlarını kapsayacak şekilde hazırlanması. Böyle özetleyebilirim ama dediğim gibi yani aslında çok uzun da anlatabilirim.
Her anlamda özellikle gençlerin çok güzel bir şekilde faydalanabileceği multidisipliner bir alan diye özetleyebiliriz galiba.
Evet, yani aslında herkese açık.
Dolayısıyla yaş sınırı koymadan ve sınır koymadan ama onu da söyleyecektim, yani yaş sınırı koymak istemiyoruz ama tabii ki gençlerin altını çizmek çok önemli çünkü belki en çok gençlerin bir böyle ilhama, umuta ve böyle bir desteğe, kendilerini rahat ifade edebileceklerini, kendilerini iyi hissedecekleri ve bir yerden iyi bir şeylere başlayabilecekleri bir noktaya belki en çok onların ihtiyacı olduğu için evet, gençlerin altını çizmek çok önemli ama tabii ki herhangi bir sınır koymadan zihni, fikri ve kapıları açık olan herkesi buraya bekliyoruz.
Peki gençler derken evet. <laughs> Desteğe. Şahane. Şeyi tam anlayabilmek için soruyorum. Sizin düzenleyeceğiniz programlar dışında isteyenler de gelip size başvurarak kendi programlarını burada oluşturabiliyorlar. Yani atıyorum bir dans atölyesi vermek isteyen eğitimci size başvurarak burada kendi eğitimlerini gerçekleştirebilecek, değil mi?
Evet, doğru. Aslında program kısmında o yüzden altını çok çizmek istedim. Çünkü biz burada Hope Alkazar'daki programların hepsini dediğim gibi program ortaklarıyla geliştirmek istiyoruz. Dolayısıyla bir tiyatro kolektifi, bir spor grubu, bir spor hocası ya da farklı alanlarda çalışan STK alanında STK'lar da içerikleriyle bir araya aynı masaya oturup birlikte burada neler yapabiliriz'i konuşabileceğimiz gruplar tabii ki. Zaten bunu istiyoruz. Aynı zamanda okullar, üniversiteler, liseler, okullar çok önemli. Biz zaten Beyoğlu'nda da çok fazla etrafımızda okul var. Programımızın içinde çok fazla üniversitenin, lisenin, ortaokulun olmasını çok istiyoruz. Dolayısıyla evet, yani bekliyoruz. Herkes programıyla gelirse birlikte bir şeyler nasıl geliştirebiliriz bakmayı çok istiyoruz.
Şahane. Alkazar aslında Beyoğlu'nun en güzel sinemalarından biriydi. Şahane bir yapısı var. Nasıl ele aldınız? Alkazar'ın tarihini de koruyarak nasıl böyle bir mekan oluşturmaya karar verdiniz? Bu fikir nereden çıktı? Bunu da öğrenmek isterim.
Şöyle, Alkazar benim de aslında Beyoğlu'ndaki sinemalar arasında dürüst olmak gerekirse en sevdiğim sinemaydı. Festivallerde ve film gösterimlerine geldiğim zaman ve özellikle Alkazar'ı seçmeyi çok seviyordum. 2010'da kapandıktan sonra tabii ki bir restorasyon süreci oldu. Bu aslında Hope Alkazar'a vardığı noktada Nike'ın katkılarıyla hayata geçmiş bir proje olduğunu söylemek iyi olur. Nike'ın herhangi bir ticari beklenti olmadan gençlere geri kazandırma projesi olarak bir hayal kurması ve sonuçta restorasyon projesi de bittikten sonra burayı yenilikçi bir yüzle tekrar kazandırmak gibi bir Projenin sonucunda ortaya çıktı. Tarihi olarak tabii ki evet, tarihi bir bina, dolayısıyla tarihi olarak korunan yerlerin yanında yenilikçi bir içeride tasarım dokunuşları var ve içeride bu gördüğümüz renkli dünyayı yaratmak için bize destek olan da burada bütün bu değerlerimizi yansıtan genç sanatçıların da işleri var.
Şahane. Tabii ki Beyoğlu'na böyle bir umut verici mekanın gelmesi şahane. Ama öte yandan her şey olduğu gibi Hope Alkazar da eleştirilere maruz kaldı. Sosyal medyada gerek ismiyle ilgili olsun gerekse bu bahsettiğimiz hepimizin hatıralarında yer alan Alkazar sinemasının başkalaşımı ve şehrin dokusunun zaten bozulmuşken geçmişi de unutmamıza yol açacak bir değişime yol açması gibi eleştiriler vardı.
Şöyle, önce sinema tarafından başlayayım.
Lütfen.
Sinema salonunun şu anda Alkazar salonu olan salonun sinema işlevi devam edecek şekilde, gösterimlerin devam edeceği şekilde hem düzenli olarak devam edeceği hem de çeşitli etkinliklerin bir parçası olacağı şekilde koruduğumuzun altını tekrar çizmek istiyorum.
Halihazırda anlaştığınız bir paydaş da var bildiğim kadarıyla sinema filmleri gösterimleri için.
Aynen, bu anlamda Ocak ayından itibaren dediğim gibi başka sinemayla bir özel seçkiyle düzenli film gösterimlerimiz başlayacak ve devam edecek. Arkasından bu anlamdaki program ortaklıklarımız da sürecek. Biz tabii bunun içine çeşitliliği geliştirmek için üstüne koyarak, daha da yenilik katarak aslında hem Beyoğlu'nun hem İstanbul'un kentin kültür sanat hayatına hareket anlamında, spor anlamında katkıda bulunmak için üstüne koyarak gitmek için daha çeşitli nasıl kullanabiliriz bu salonu diye düşündük. O nedenle de işin içine tabii ki müzik, tiyatro, çeşitli atölyeler girecek şekilde kullanıyoruz. Bunun altını böyle çizebilirim. İsme gelince Hope Alkazar aslında umut vermek üzere yola çıkan ve umut vermek isteyen, hem herkese hem gençlere umut vermek isteyen, hepimize umut olmasını istediğimiz bir proje olarak çıktı hayata. Bir taraftan da buradaki programların yeni gelecekte hem fiziksel olarak erişilebilir olmasını hem de dijital olarak İstanbul'un farklı noktalarından, Türkiye'nin farklı yerlerinden, dünyanın bambaşka yerlerinden erişilebilir olmasını önemsiyoruz. Buradaki bütün altyapıyı da ona göre yaptık. Dolayısıyla yurt dışından da buradaki içeriklere erişim olacak. O yüzden de biraz aslında ismin o anlamda da uluslararası bir isimle geliştirmeyi düşündük açıkçası. Bize iyi geldi.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Beyoğlu'nu dediğim gibi yeniden umut getiren Hope Alkazar'dayız. Gezmeye devam edeceğiz.
Hope Alkazar'da Onaranlar Kulübü ile birlikteyiz. Doğu Güngör ve Günger.
Günger.
<laughs> Doğu Güngör ve Ufuk Emin Akengin ismi söylemesi aşırı derecede zor ama Onaranlar Kulübü olarak şehrin her yerinde varlar.
Okey mi?
Baktığınız renklendirilmiş, yeniden düzenlenmiş küçük Mario'ların ya da çok sevdiğimiz oyuncakların olduğu her yerde onların imzasını görebilirsiniz. Şimdi Onaranlar Kulübü'nde böyle bir atölyeleri var ve herkese açık olacak galiba. Sizden dinleyelim. Neler yapacaksınız burada?
Evet, aslında burası Nike ve Onaranlar Kulübü'nün birlikte hayal ettiği Move to Zero ve sürdürülebilirlik ilkelerini destekleyen bir herkese açık bir atölye, yaratıcı atölye olacak. Burada hem kente hem de insana dokunacak çok fazla sosyal faydaya odaklı projeler geliştirmeyi hedefliyoruz. Zaten önümüzdeki haftadan itibaren de programı açıklanacak. O programlardan da birçok atölye yapacağız. Nasıl atölye olacağını Ufuk bahseder.
Programı nereden takip edecek izleyiciler?
hopealkazar.com üzerinden program yayınlanacak ama eş zamanlı olarak Onaranlar Kulübü Instagram hesabında da biz programı açıklayacağız zaten ne zaman hangi gün olacağını.
Şahane.
Süper. Ben de o zaman neler yapacağımızdan bahsedeyim. Yani aslında burası bizim hayal ettiğimiz birçok şeyi üretebilmemiz için tasarlanmış bir üretim alanı, tasarım üretim alanı. Bu sebeple aslında burada bir sürü farklı araç var. 3 boyutlu yazıcılardan lazer kesim cihazlarına, işte kalıp makinelerine, işte ahşap kesip işleyebileceğiniz bir sürü el aletine kadar. Biz de aslında buradaki aletlerin tamamını deneyimleyebileceğimiz 101 atölyeleriyle aslında hikaye başlamak istiyoruz. İşte 3 boyutlu yazıcı atölyeleri, lazer kesim, işte aksesuar üretim atölyeleri, işte ahşap kesmiş atölyeleri gibi. Bu atölyeler bir giriş olacak aslında. Bu girişin sonunda aslında insanların yine gelip bu araçları işte bir şekilde ücretsiz kullanıp kendi üretimlerini yapabilecekleri open day'ler veya işte farklı residency programları da yapmayı hayal ediyoruz ilerleyen dönemde.
Bu atölye herkese ücretsiz olarak açık diye altını çizelim o
Evet.
Aynen.
zaman. Peki sizin Hope Alkazar dışında da faaliyetleriniz devam ediyor. Neler var yakın zamanda sizi nerelerde görebileceğiz?
Önümüzdeki hafta Kadıköy sokaklarına dağılıyoruz. Eş zamanlı olarak Beşiktaş'ta güzel bir kentsel tasarım projemiz olacak. Onu da yakın zamanda duyuruyor olacağız muhtemelen. Aralık sonuna kadar böyle sürpriz birkaç tane daha proje var. Ama şu an onlar bizde kalsın. Yakın zamanda zaten onların detaylarını paylaşıyor olacağız. Ama 2022'de çok daha yoğun ve kente daha, hatta farklı kentlere de yayılacak projelerimiz de var. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Heyecanla bekliyoruz hepsini. İyi ki varsınız, iyi ki şehri güzelleştiriyorsunuz. İşlerinizi heyecanla takip ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Yine Hope Alkazar'da sevgili Refik Anadol'la birlikteyiz. Refik'in çok güzel bir işi bir süre boyunca, bir 6 ay kadar neredeyse burada sergilenecek. Hope Alkazar, Alkazar Sineması'nın yapısı olduğu için eski Türk filmlerinden oluşan bir sergi aslında bu.
Evet.
Refik, sen anlatabilirsen detayları.
Tabii ya, Nike'ın katkılarıyla ortaya çıkan, belki son dönemde yaptığım en anlamlı ve en heyecanla açılmasını beklediğim projelerden biri. Çünkü 2 yıl önceye yakın aslında hayalini kurmaya başlamamız. Mekanın fonksiyonu, niyeti, değerleri ortaya çıktıktan sonra tabii ki ilk sorduğumuz soru ya da en azından kendi adıma mimarinin yakın gelecekte hayal görebilmesini, hatıralarını hatırlayabilme ihtimalini yaklaşık 7-8 yıldır aslında araştırıyorum. Bu süreçte tabii ki Alkazar Sineması gibi hepimizin hatırasında, hafızasında yeri olan, toplumsal hatırasında yeri olan sinemanın çok değerli eserlerinin görüldüğü, deneyimlendiği mekanda tabii ki ilk akla da bu mekanın hatıraları olan filmler geldi. Türk sinemasının çok değerli 150 eserini bu proje kapsamında yapay zekadan geçirme şansı elde ettik. Çalışmalarımda aslında 10 yıla yakın veriyi ve son 5 yılda da yapay zekayı kullanıyorum. Dolayısıyla bir mekanla yapay zekanın birleşme anı uzun süredir bir hayaldi. Burada bunun bir versiyonunu aslında deniyoruz. İzleyiciyi sarmalayan bir yöntemle 20 kanal projeksiyon, 28 kanal ses ve 4 kanal yapay zeka kamerasıyla izleyicinin aslında görebilir alanını ve bu mekanın tarihi duvarlarını ve yerini ve tarihi perdesini 3 boyutlu bir şekilde tekrar görselleştirdik.
Burada izleyiciyle birlikte değişen bir sergi bu, değil mi?
İki alanı, iki kısmı var aslında. İlk kısımda bir performans, bir sinema filmi gibi bir deneyim. İkinci kısımda ise izleyicinin hareketini, hareketin şiddetini ve yönünü ve yerini anlayabilen bir sistem ve çevrelerinde izleyicinin ise bu filmlerden çıkan 8 milyonluk veri kütlesinin bir parçası olabilmesi. Yani izleyicinin hareket edip, ki hareketin sahnesi ismiyle anılıyor proje, İzleyicinin de o mekanın hatıralarının parçası olmasını sağlamak.
Peki şimdi dijital sanat deyince ilk aklımıza gelen isim sensin.
Teşekkür ederim.
Ve işlerine de hayranız. Fakat sıradan bir izleyici gözüyle baktığımız zaman tamamen bir dijital sanat 101 sorusu olacak bu. Her şey birbirinin aynıymış gibi görünüyor. Nedir aslında bunun arkasında bizim gördüğümüz o Instagram'da özellikle muhteşem <laughs> görünen renklerin ötesinde var olan?
Bu noktada aslında biraz hayal gücünün geldiği dönemi hatırlamak isterim. İlk başta ilk bilgisayarım 8 yaşındayken sahip oldum ve aynı yıllarda evet, 128 ama 64, yani biraz daha Ama aynı makine yani daha da gelişmesiydi.
Commodore 64.
Ve aynı yıllarda Bıçak Sırtı isimli Ridley Scott'ın ve aynı zamanda Philip K. Dick'in romanından esinlenen filmi izlemiş olmak sanırım ilk adımlarını attı. Bu arada tabii çocuk aklıyla galiba distopik filmi izlediğimiz zaman daha ütopik, daha pozitif hayaller sanırım ortaya çıktı. Lise yıllarında da yine bilgisayarlarla aram çok iyiydi. Yani üniversite yıllarında bilgi verisi de çok iyiydi. Ama hep hayal şuydu. Yani aslında dijital sanatın özünde yatan algoritmalar ve bilişim, yani bilgisayarın kendisinin olması, sensörler ve şu anki sistemler çok da uzak hayal gücü değildi aslında. Fakat yapay zekanın işin içine girmesi sadece verinin de dışına çıkmaya sağladı. Yani düşünen bir fırça ile hayal etmek ortaya çıktı. Işığın materyal olması zaten başlı başına bir heyecan. Yani projeksiyon teknolojisi, LED teknolojisi, OLED gibi zaten dijital düşünen bir kişi için ışık bir materyal olmak zorunda kalıyor ister istemez.
Muhakkak.
Fakat burada gördüğümüz algoritmaların içinde 2-3 tanesinden mesela bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi GAN isimli algoritma. 2016 yılında çok değerli bir fırsatla Google'ın ilk yapay zeka sanatçısı olarak bir programa dahil oldum. Hatta ülkemizde Salt Galata'da Arşiv Rüyası isimli bir proje ortaya çıkardık.
Ne kadar güzeldi o, hatırlıyorum.
Çok teşekkürler. 1.7 milyonluk eserlerin bu yapay zeka ağlarından geçerek bir dijital bir kütüphane olmasını deneyimliyorduk. O dünyadaki mesela ilk örneğiydi. Yani bir yapay zekanın kamusal alanda izleyiciyi çevreleyen formatta rüya görmesi ve bir makinenin öğrenme anının performans olması. Son 5 yıldır aslında hayal bundan ibaret ama soru şuydu. Bir makine öğrenebilirse hayal görebilir mi? Rüya görebilir mi? Bu aslında direkt evet olmasa da indirekt olarak evet olduğunu fark ettik. Yapay zeka algoritmalarında GAN isimli, İngilizcesi Generative Adversarial Network diye tanımlanan bir algoritma var. 5 yıldır buna tutkuyla çalışıyorum ve özellikle de Nvidia isimli bir şirketin de arkasında durduğu bir algoritma. Tabanında GPU yani grafik prosesörün olduğu paralel eğitim sistemiyle milyonlarca veriyi anlayabilen ve gerçeğe yakın çıktılar yaratabilen bir yapay zeka ağı. Bu başlı başına bir araştırma konusu ama benim için pigmentleşmesi, yani sanat olma anı bu değil. Bu çünkü zaten sıradan bir aslında yapay zeka araştırması. Sanat olan kısım yapay zekanın aklındaki hareketler. Şimdi çok kabaca baktığımızda yapay zekaya öğrendiği yer 1024 boyutlu göremediğimiz, dokunamadığımız bir matematiksel mekan. Fakat bu mekanla interaksiyon kurmak isterseniz, eğer yazılımlarınızı yazabilirseniz bu mekanla interact edebiliyorsunuz ve resmen kameranın kendisini makinenin aklına koyabiliyorsunuz. Ve burada gezebiliyor ve bu formları yaratabiliyorsunuz. Bu bir araştırması 5 yıldır. Hep bu işlerimde şey görüyor genelde, hani bu akışkanlar dinamiğiyle yaklaşık 10 sene önce başlayan bir soru aslında.
Evet.
Ve 2012 yılında UCLA'da aldığım eğitim sırasında bunu biraz daha derinleştirme şansı elde ettim. Akışkanlar dinamiği aslında başlı başına bir tutkulu. Bence doğadan ilham aldığımız sıvı, su, <laughs> sudan var olan vücutlarız. Ama bunun şöyle enteresan bir noktası var. Yapay zekanın rüyalarını Algılayabilen bir teknolojiyle, bir algoritmayla herhangi bir makinenin rüyasını bu forma heykelleştirmek, pigmentleştirme çalışması. 5 yıldır bir tutku devam ediyor her projede. Mesela buradaki versiyonu ise 150 sinema filminin içinden çıkan her saniyede iki karesini algıladığımız bir veri uzayı yaptık. 6 milyona yakın bir veri var. Yapay zeka bunlardan bu filmleri öğreniyor. Ve en sonunda gerçeğe yakın sahneler yaratabiliyor, karakterler yaratabiliyor. Duayenlerimizin mesela yüzlerini yaratabiliyor. Acaba geleceğin sineması sinemanın tamamını kapsayabilir mi? Yani çok daha sorular sordurma şansı elde ediyor.
Bu yani muazzam sorulara giden bir cevap oldu senin <laughs> verdiğin cevap. O yüzden bunu ayrı bir röportajda muhakkak konuşmak isterim seninle. O zaman sinemanın geleceği de dijital sanatta, hatta makinelerin elinde mi diyeceğiz?
Yani aslında kaçınılamaz bir gerçeklik çünkü yediğimiz, içtiğimiz, <laughs> gördüğümüz, izlediğimiz, baktığımız, aldığımız, gittiğimiz yolu bile artık makinelerin karar verdiği bir dönemde yaşıyoruz. Yani tabii sadece wishful thinker gibi görmek istemem ama yani zaten çevremizi augment eden bir halde teknoloji, algoritmalar, sistemler vesaire. Çok basit korkularla yaşamanın artık yani yetersiz kaldığının farkındayız. Bence şu anki dönemin en kıymetli şeyi sorular. Ama yaratıcı olan kısımlar daha da zor olmaya başlıyor. Yani daha kıymetli, daha değerli, daha anlamlı ne yapabiliriz? Çünkü korkular bir yere kadar artık yettiğini fark ettik insanlık için.
Tabii ki.
Daha pratik olarak düşünebilmek, hayal gücümüzü zorlayabilmek, muhteşem yeni görmediğimiz, bilmediğimiz dünyaları açabilmek potansiyeli var diye düşünüyorum. Sadece yapay zekanın değil, aslında teknolojinin her alanında böyle bir şey var. Bu fırsatı kaçırmamak çok önemli diye düşünüyorum. Mesela şu anki sinema deneyiminde 150 filmin içerisinde oynayan karakterleri, kaç saniye nereye baktığını, hangi duyguları ifade etmeye çalıştıklarını, objeler, renkler ve daha birçok veriyi ulaşabiliyoruz. Ama bunun mesela akademide yansımasını daha görmedik. Bu da enteresan. Yani dünyada ilk defa 150 film böyle bir algoritmadan geçiyor. Acaba bunu kim üstlenmek isteyecek? Akademiden ilk defa önünde bir iş izliyoruz.
Peki bu veriler tamamen açık mı şu anda? Hani bir sinema öğrencisi ya da hani yapay zeka öğrencisi gelip...
Şu an niyetimiz bu. Yani bu mekan açıldıktan sonra 4 farklı atölye yapmak istiyoruz. Herkese ücretsiz ve açık. Biri mekan, Türk sinemasında mekanlar, Türk sinemasında karakterler, senaryo ve ses. 4 farklı kategoride bu verileri incelemek beraber. Çünkü burası sonuçta en nihayetinde bir performans. Yani burada bu bilgiyi anlamak, öğrenmek 12 dakikada mümkün değil.
Tabii ki.
Ama atölyeler çerçevesinde bu veriyi ve buluntuları hediye etmek istiyoruz. Alanında uzmanlara, akademisyenlere, doktora, belki yüksek lisans öğrencilerine ya da kuruma. Çünkü bunun sanıyorum değerli zamanını harcayacak kişilerin eline ve imkanları vermek istiyoruz geri. Belki o noktada bu sorular daha anlamlı olabilecek. Mesela Türk sinema tarihindeki hangi duygular hangi yıllarda, hangi renkler, hangi... Çok soru var elimizde. Cevaplarını bulabileceğimiz bir veriye sahibiz.
Bunları okumak için, görmek için sabırsızlanıyorum. Muhteşem şeyler. Ellerine sağlık, aklına sağlık.
Çok teşekkürler.
Bu arada bir sinema sever olarak Tarihimizde hem kişisel hem toplumsal tarihimizde yer etmiş 150 filmin ortasında bulunmak, o karakterlerle aynı yerde olmak gerçekten muazzam bir duygu. Hepinizin gelip deneyimlemesini tavsiye ederim. Refik, yeni işlerini de bekliyoruz, atölyeleri de dört gözle bekliyoruz.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.